E kar, karıcağız giyine şey yapana kadar ne yapıyorduk? Boyunu bulamıyorduk.
Gitmekten vazgeçer ama ne yapacak?
Bazen vazgeçerdi gitmekten, bazen daha da giyinin bakalım.
Dokuz
Götürüyoruz. <laughs> Götürüyor.
Ben ne kadar ağladım çok. O zaman at attı beni beygir derdik. Beygir attı da düğüne giderdik. Üstünde <laughs> üstünde elbise battı diye de ne kendi düştüme yüreğim yanmadı. Elbise battı diye de düğüne giderdik.
Çaylarının neyin düğüne giderdik?
Aha, bir yere düğüne giderdik işte. Babam arkamızda da ama babam yetişene kadar bize attırdı anamla ikimizi. Ya ağlamadım o zaman üstüne elbise battı.
Hayvanın canı yok mu?
Neler çektik. Biz niye gelen ikimiz gene hastalık çiçek tuttu.
Neden üstündeki şey
Bir kere babam eşeğe bindirdi. Bizi şeye götürdü. Doktora götürdü. Güğrene.
Eşekle doktora gidelim zaten.
Neste ayağında eşek attı.
Çiçek bile böcek.
Neste ayağında o karı yani çıkarken eşek attı.
E ne yapsın? Ağır gelince Eşeğin de canı var.
Bir tane gider. Eşek gerçekten.
Hiç unutmayacağım bir kere gene sandığa gittik de.
Eşek bir eşek mi
Nevriye ben agam üçümüzdük. Gün aşıya vardık biz gün aşıya. Gerisi geriye döndük gene vardık.
Gerisi geri geldiler.
Niye?
Karangı marangı kaç bakalım kaç.
Bir kere yaz öyle ya.
Duramıyor.
Ses duyan kimdi? <laughs> Açmak ama da hani korkmam morkmam diye yani bir şeyler.
Duramıyor.
Agam agam agam.
O kim duydu diye.
Motorla giderken mi?
Motorla agam duymuş agam motorla.
Ne duymuş? Ne duymuş?
Motorla geçen orada.
Hiçbir şeyden korkmam etmem derken.
Bu şeye sesten bile bağıralamış orada şeye olmuş ya.
Şey öldü, boğuldu.
Allah.
Orada boğulmuşlar ölmüşler aynı anda.
Akşamı geldiler.
Aha.
Anka akşamda öldüyse bağırır.
Evet.
Karısı gibi bağırır. Toz mu bu?
Bu akşam da açmak ama denk gelmiş.
İşte o, gibi.
O da hiç korkmam etmem demiş değil mi öyle şey?
O pek korkmazdı ki öyle şeyler çok şey yapardı.
Anlamam anlamam demiş.
Osman bir ara biz gittiğimizde Erol abi Erol abi karşıdan karşıya geçmiş garajda.
Bir kere anam yağmur yağıyor.
Evet.
Şiş, sen geçmiyordun tabii ki.
Akşamdan eve geliyor.
O geçiyordu.
O gene hep gözünün orada kaldı o.
Gelmedi.
Tabii ki.
Doğru geçiyordu. Ben nasıl geçiyorum?
Bekle bekle bekle
Ya Erol yapıyordu.
Biz arabaya gidiyorduk ya.
bekle bekle yok.
Erol abi geçiyordu.
Neler çektik bize.
Haber yok, bir şey yok. Biz artık avımızı şey çıktık da ağlıyoruz.
Ne güzel istediği gibi yüzüyordu. Ben şimdi uğraşsız geçerim zaten.
Gittik Yazıver'in kenarlarında arıyoruz.
Ne şimdi?
Git, neredeyse atacaktık kendimizi şeyin içine. Ama nasıl bulanık su geliyor böyle.
Niye yapacaksınız ya?
Suyun iç- ama suyun içinde de böyle şey var.
Bir şey var orada.
Bir şey var ama insan var gibi.
Böyle insan var gibi.
Yok be bunlar öyle geliyor şimdi hep.
Böyle, ama işte tam ortada neredeyse böyle hep gözün orada da o su bak.
Hep şeyin geliyor öyle bir şey oldu gibilerden.
Bulanık su ortasında şey var.
Aklına getiriyorlar ya hep o ara gibisine geliyor insan.
Atacaktık kendimizi neredeyse.
Ama niye için onu, onu ne zannediyorsunuz?
Ne?
Ne zannetti
Nevriye,
Yani ne zannediyorlar?
ablama?
Nevriye.
Ablam zannetti.
Annem gelmedi. Nevriye zannediyor.
Teyzen gelmedi.
Şimdi
Arabayı.
İşte.
atlarken böyle suyun içine düştü diye çok
Tutun çağrı.
Kasabada
da sel
Cumartesi akşamda.
çalışırdı.
vardı yani böyle yağmur yağdı çok. Bulanık su ama.
Yağmurda dereye atlarken su götürdü bunu
Evet. Ha.
Götürdü diye.
Yazıver'e diye.
Dikildik şimdi şeyin başına dikildik böyle yazarın başına.
O gene yazı evin yanına gelmiş.
Ona bakıyoruz neredeyse atlayacaktık böyle yani.
Geçemeyecek oldan dönmüş
Aa.
Do.
Karakede.
Karaget'te kalmış.
Ha, evet.
Sonra abim mi geldi kim geldi
Ne yapacak?
İyi ki de atlamamışsınız vallahi.
agam geldi atlamadık işte.
E telefon bir şey yok ne yapacak? Ne yarın haber olacak?
Şimdi gibi böyle cep telefonu olsa eskisi gibi neler geldi neler geçti bize.
Ee, ne cep telefonu? Ev telefonu yoktur cebinde de olacak.
Nevriye neredesin diye. <laughs>
Fatma Cemile de ben bir gün şey inek bakma aldılar. İnek
Oo,
götürdüler yolun üstüne.
ama giderdik ya çok öyle.
Tütün tut.
Diye tütün kırmaya iyi
Hasta mıydı?
İnek bakacağız.
de bir şey ya.
Hasta mıydı?
Oo.
Kim?
Bak inek.
İşleri vardır.
Yok be işleri var.
İş görmemiş.
Hayır be, ineklere bakacaksın.
Baktınız mı ineklere?
İş yapacaksın.
Bakıp ne yapacaksın ki?
Çobanlık.
Çobanlık.
Ha, besleyeceğim desene şunu.
Ya çobanlık, inek bakmak çobanlık o.
Çobanlık yapacaksın.
Ne yapıyorsun?
İneklere baktınız mı?
Bir gün öğlen gel, öğlen sıcağına geldik. Ansızın bir çıktım. Koşa koşa ama belki de bacaklarım <laughs> tepeme değiyor.
İneklere baktınız mı?
Belki de bir saatte Yunus günden geldim hemen.
Oo.
Kaçtım.
Hiç gelinecek yer değil.
O yer.
O yollar gene dilleri azlar olsa her tarafıyla bir
İnekler ne yaparsa yapsın.
Yarım saat, bir saat sonra motordan tır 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 dayandım.
İbrahim Aga.
Ya
De bakalım.
Çavuşlardan ne daha
Ya.
açacağım rahmetli
gider be.
Hiç gel.
Yunus yanında
açacağım.
Ben bir yandan
çavuş da vardı.
Bir saatte yolu gel, on dakikada gene motorla git.
Ha, işte. Çok kötü bir şey.
Aha. Yolu bilseniz gene hiç gelinecek yer değil hiç.
Lazım
Kasaba mı?
Bir yolu görsen.
Uzak evet.
O kasaba bilmez mi?
Şi gibi
Çam,
Kasaba değil,
kasaba değil evet.
çamlık, çamlar çok.
Yunus köyü.
Yunus
Yalnız
Kasaba köyü.
kasabanın üstünde bir
kasaba olsa
Sizin merkezde
de
kasabada tabi bile bu tarafta
gitmişsiniz değil mi?
yollar çok kötü yol.
kaldı ama böyle burada
Böyle düz asfalt olsa tamam.
Hatırlarsınız Kırcaali.
gittik.
Bayırda.
Eski arabayla
Bayır da orada.
E bir de çay çay vardı.
gittik hatta oyuncak yapardık.
Çay var arada bir de.
Çay da var bir de.
Ha o zaman oldu hatırlıyorum orayı ya.
Oraya git Sağınca giderken hep çay geçiyorsun.
Roman gitmiştim.
Yunus Gün'e giderken çay geçiyorsun.
Çok büyük dere su çok oluyor.
Abi orada bizim evi hatırlamıyorum bak.
O bir kere yağmur yağdı mı
Göstermişsiniz ha.
Ana
birbiri yakaya
Gözümün önüne gelmiyor.
ya Allah muhafaza etsin.
taştın nasıl hemen?
Kaldıkları yerden kalkarı hatırlamıyorum.
Ne ne şeymiş bir vallahi.
Ha, şimdi para versen de zaten ne yiyor gideceksin orada
Ah
Nasıl
bir şey.
kızan kızan.
yapıyorum? O akıl makıl düşünmüyordunuz o zaman.
Biz gene çavuşlardan bir kere
Onca yoldan
Bir gün uğrarız be Gırgır'ına günübirlik.
sin gittik ya biliyor musun sen de?
Sen mesela seni almaya geliyoruz gezmeye falan.
Tahtadan bir sin vardı ya şey kahverengi.
Ya.
Sini gittik. <laughs> Eve yürüyektin. Yiyin ama olsun mu onca ya da güzel seni getirir mi? Baksana be.
Yürüyekten kendi hoş geldin.
Ey Allah'ım inşallah.
Tekerle seni tekerle tekerle getir. Tekelemişindir zaten yolda.
Hayır.
tekerlersin. O ne kadar kıymetli bakıyorsundur kimsenin.
Çok kıymetli tekerler ya.
Teker.
Bir şey olacak diye.
Oh. Ne günler geçti bu insan bazı aklına geliyor her şeyler.
Şimdi düşünsene asla zaten gidilmez oralara be.
Bizim öyle anılarımız olamayınca biz dokuz kişiyiz ki.
Zaten.
dokuz kişi oldu mu herkesin bir anısı oldu mu zaten roman yazacaksınız yani.
Şimdi var bir damla yol
Şimdi biz
Hepiniz toplasanız bir an roman
yürüyorsun orada ne var be?
köy İnkaya'da şimdi biz kalabalık olduğumuzda her şeyi çabuk çabuk işleri
yazarsınız. İki kardeş ne anlatırsın ki?
Zaten evin içinde kapalı geçti
yapıyoruz.
Herkese de yetiyoruz.
çocukluğumuz
Aynen öyle. Ne böyle?
Bütün köye de ondan sonra gidiyorsun.
Bunlar dağ tepe köy.
Yardım.
E bazen de canı
Dere tepe.
Aynen öyle.
istemiyor. Gitmeyeceğiz diye mırıldanıyoruz şimdi.
Şarjım yok yani.
Evin o sayfantın alt tarafına gidiyoruz, saklanıyoruz. Ondan sonra rahmetli gecesi gündüz olsun babam.
Aman be babam gene.
Babam da alıyordu, taşıyordu bizi.
Ey. Gidin, gidin de.
Gidin, durmayın. E, biz de saklanıyoruz, gidin. Alıyordu, taşıyordu bizi. Gider
Neden kovuyor gidin diye?
Ya
Çalışacağım mı?
yardım edeceğiz başkalarına, kendi işimizi
Ha.
Başkasına tütün
bitiriyoruz.
Rahmetliler öldü.
kırma, kime hayvana bakacaklar.
Siz de eve gelmeyin. Başka bir köşeye gitseydiniz.
Ee, korkuyoruz ha korkuda.
nasıl korkacaksın, nasıl gelineceksin? Gelen
Korkuyorsun o zaman.
Korku var.
hesap soruyor. Hesap soruyor.
<laughs> Üçkağıtçılık yokmuş demek ki zaman.
Şimdiki zaman ne o?
Bütün köyün işini yapıyorduk işte.
Şimdi babam işte başında abilerini kıramazdı. E biz de kalabalığız, kendi işimizi çabucak bitiriyoruz. Mecbur onlara gidip şey yardım etmek zorunda kalıyoruz.
Ama onlara çalışırken biraz daha hafif ağır yavaş yavaş çalışıyordunuz.
Yapamazsın ki ağır yapabilecek mi? Yapamazsın ağır başında şey gibi bir de tabiatçı yaptırıyorlar. Yani Arif babam nasıl tabiatçıydı?
Evet.
Kendi işini ne yapıyorsa.
Hepiniz tabii olmuşsunuz sonunda.
Ya. Öyle.
Yapa yapa.
Ee.
Çok anılar oldu be.
Ne zamanlar geldi, ne zamanlar geçti.
Ee.
Nene senin dört sene kayıp, sen onu düşün.
Ah be Osman anam.
Sen diyorsun bin dokuz yüz otuz dörtte doğdum diyorsun değil mi?
Kaç sene geçmiş, ne yere bilecekler?
bin dokuz yüz otuz dörtte doğduysan dayım da bin dokuz yüz elli altıda doğmuş. Demek ki sen bin dokuz yüz elli ikide o elli ikiden elli altıya kadar o ara yok yani. O ara bir şey yok. Ya sen yanlış doğduğunu hatırlıyorsun. dört sene kayıp senin.
E, pasaportu belli.
Pasaportta kaç yazıyor?
Hatice mi büyük
otuz dört yazıyor.
O zaman otuz dörttür ya.
Yok be oradan.
Eskisi bak şimdi.
Doğuyormuş. İki yıl sonra başka kardeşi doğuyor.
Bize- bize diye
İkisini aynı anda yazdırıyorlar.
Şaziye bak şimdi öyle düşünüyorum.
Tek tek yazdırıyorlar.
Bak şimdi Hatice'm bundan şey yapmadılar.
Hatice'm adı Hatice okunuyor.
Anam olduktan sonra ikisini de bir kere yazdırdılar yüzde yüz bunlar. Başka bence bir şey değil.
İkisini de Hatice okunuyor. Hatice'nin adı ondan ikiz gibi gösteriyor.
İkisini beraber yazdırmışlar. İkiz zannetmişler.
Ee?
Sen Hatice değil mi
Anam olduktan sonra yüzde yüz ikisini birden yazdırdılar.
Biri Hatice'ymiş, biri
Sen o zaman gene bayağı küçüksün.
Başka bir şey. O zamana kadar Hatice'm yüzde yüz yazdırmadılar.
Sen o zaman Hatice'm yanlış
İki yaş
Evet öyledir. Anamda yanlışlık yoktur çünkü
Nerenin pasaportta
O zaman sende yanlışlık yok sende.
anam öyle diyor ama nere nere olacak?
Hatice yazıyor değil mi?
Hatice'm de var yanlışlık.
Evet.
İki yaş küçük
Ha, onda
Bence öyle.
yazdırmışlar Hatice'm iki yaş.
Evet. Hı hı.
İki yaş daha büyük senden Hatice'den.
Hatice
Çünkü şimdi Hatice'm yazmış olsalar bunu ne yap öyle ekiz yazacak ha. Bu diye ne zaman doğacak da. Anca Hatice'm şey yaptığından bu doğduktan sonra yazdırıyor.
İki yaş.
Elini sallıyor, bay bay yapıyor.
İki yaş anca şey olacak.
Hı.
Salla salla.
Aa,
Çalışmıyor ki kamera çalışıyor.
Ya.
Çalışmıyor tabii. Şarjda ne bakıyorsun? Şarjı bitti ki.
Anam o, o şey Emrah geçti oraya gene ama ne yapalım?
Şarj o priz biraz sorunlu.
Olabilir. Her neyse.
Konuştuklarımızı al bakalım ne alırsa alsın o yabancı.
Ama olacak alsan olacak.
Sabah da bir
Sen patron, sen patronsun ya.
Aldık ya yarım saat izleriz şimdi. Dayımlar gelsin o da geçeriz.
Onlar geç gelir ya.
Bir de sabaha da onları dinleyin bari.
Uzansın bakalım.
Bir yarım saat.
Akşam zaten saat kaçta uyudunuz bir de bu akşam dinleyin bari.
Yarın akşam vakit kalmaz ki yine kalabalık.
Evet yani çok kalabalık oldu.
Niye?
Herkes gelecek ya.
Herkes dedim. Ya bari ikinci gün değil mi bayram?
Ee,
Bütün sülale işte.
toplanıyor.
Ha yarın toplanıyoruz değil mi?
Evet bilmiyor musun?
Toplanıyoruz da
Gerçi- Bir Nuray'la bir
Genel kurulu.
Biraz abi.
olar mı? Ha.
Bir şey anlama başka.
Toplanınca
Kurul toplantısı var.
Annem gelir, babam gelir.
Seçim var yarın.
İnşallah gelirler.
Çok sülale be, çok kalabalık sülale be.
Ne güzel be.
Ne güzel.
İnsan kaynıyor.
Yarın Belki yarın sabah çekilseler bile
Tanıyamıyorum yani, akrabalarımı tanımıyorum.
seksen mi doksan mı?
yarın gece gelir.
Bir şarkı eksik kaldı
Sanmıyorum yarın sabah da İnka'ya gittilerse eğer bu akşam yarın sabah çekilemez bunlar.
Ne şarkı söyleyeyim ben açarım
Görmeyeyim.
Koca gece bir şarkın eksik kaldı nene.
Anca yarın
Ha?
Böyle bir şey
Her bayramda bir şarkı söylüyordun, şimdi bir şarkın eksik kaldı.
Böyle çok mutlu bir şekilde kapatalım bu geceyi.
Bak sen.
Hadi be nene bir şarkı söyle be.
Ha.
Hadi şaptiri şaptiri. Hop.
Hadi.
Vallahi nene hadi.
Hüzünlü şarkı söylüyor. Tuna boylarını söylüyor.
Ya onu söylüyor
Sen hadi
Arda boyları.
ama.
Nene.
Tuna boy. Dere boyları.
Gel hadi dinliyoruz.
Hayır, orman orman kızı mıydı?
Ne senede, senede bir defa dinliyoruz zaten.
Kızı gördüm. Onu söyle, çok güzel söylüyor nene.
Hadi nene.
Sesim çıkmıyor.
Hadi nene hadi olsun olsun hadi.
Biz duyarız. Herkes susunca
Yok ya. Kadınlar bırakın rahata kadın.
Ben bir şarkı söylesin tamam.
Bir de söylüyorlar ki şey kayıt yapsınlar.
Evet.
Ne bir tane.
Hadi.
Kapalı ki.
Kayıt yapıyor şu an.
Hayır.
Kapalı.
Yapıyor.
Kapalı.
Kapalı be ya.
Kapalı.
Eh be.
Şarkıyı dinle.
Hadi.
Kapalı.
Susun ha.
Yapıyor.
Ne söyleyecek şimdi?
Tamam mı?
Çocuk gibisin ya.
Hayır, hayır, bırak onu. Hayır, şey olmaz. Susun bakalım şu kamera çekti.
Ses ne?
Allah ne oluyor
Emine de.
Vallahi.
Sana sonra emreyeceğim de
Bu akşam emcem hiç lafı şey, ağzına laf çıktı mı?
Emice sonra sen de
Tabii biliyor ama Çok uyanık
E ne yapsın kadın?
Nenemden başı konuşan eşek arası soksun hadi.
Konuşmayın. Ses yapayım.
Ne yapsın bizi dinliyor.
Allah.
Emcem çok uyanık var ya.
Teyze.
Dur be, söyleyecek dur.
Beni okutuyor adamı konuşacağım.
E, konuş. Ne yapsınlar?
Konuş konuş.
Hadi.
Bir de türkü tamam işte.
Bir türkü bilmiyorum ben unuttum be.
Ha.
Evet, biliyorsun numara yapma.
Bir şarkı söyle ya şunlara baksana.
Bizden bir şarkıyı kıskanıyorsun yani.
Evet.
Kıskanıyorum bilmiyorum.
Torunların, torunların bir şarkı istiyor senden. Ha.
Ancak ha sen hani ömür boyunca ancak kagay hem de.
Aynısını söyle o zaman geçen sene.
Bir hatıra kalır.
Çoktan beri çığırmadım ben şimdi.
İşte tamam şimdi çağır.
Sen bu kadar yıllık şeyi unutmamışsın. Şarkıyı mı unutacaksın?
<laughs> Ya.
Ah, aklıma, aklına gelen bazen şarkı mı söyler, ağlar mı yapar bir şeyler ama şimdi yapamaz.
Eşine nazlanıyor biraz. O kadar.
Ben bir orman kızı gördüm.
Yani ne güzel
Ne güzel.
Gülmesene.
Kim güldü? Kim güldü? Kim güldü?
Kendi kendine güldü.
Kendim güldüm. Söyleyemeyeceğim eskisi gibi bir kere.
Azar azar söyle olsun.
Şeytan artık diye.
Enişte gibi Ömer kafama başladı. Enişte sıra geldi. El kapamaya.
Herkes sırayla söyleyecek ona göre.
Hadi sus artık.
Kendini sıkıya sıkıya diyor sıkı sıkı bak ne oluyor şimdi sık.
Tamam hadi dinliyoruz.
Ama fazla sıkma.
Ben bir orman kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir teste gül var hem de koynunda. Doğru söyler orman kızı, annem var mıdır? Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayayım seni. Ağlayayım da gurbet elde sarayım seni.
Doğru söyler orman kızı, anne var mıdır? Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Bu da
Çok güzel. Bak ne güzel söyledim.
Ağlattım. Ağlattım vallahi.
Gözler yaşlı.
Herkes ağlıyor.
Gözler yaşlı akıyor.
Kamera yalan.